Bir tane daha soracağım. Tesettürlüyüm, saçımı boyamak istiyorum ama günah olduğunu söylüyorlar. Saç boyanmanın dinimizdeki hükmü nedir demiş hocam.
Hiç günah değil. Günah.
Boyayabilir.
Tabii canım, saçın boyasıyla ne oldu?
Alo.
Üstünü örtmüş zaten.
Alo. Hayırlı günler efendim, hoş geldiniz.
Alo.
Kastamonu'dan Havva Balcı.
Alo, alo. Hayırlı sabahlar hocam, hayırlı günler.
Sağ olun, sağ olun Havva Hanım.
Sağ olun. Buyurun.
Hocam ben size bir şey soracaktım. Beni aydınlatın. Ben çok sıkıntı çekiyorum hocam.
Allah kolaylık versin.
Amin. Ya bizim şimdi burada bir köyde, Abana'da köy vardı. Köyü ihaleye çıkardı. Üvey kaynana vardı. Köyü sattı ihalede. Ben çocuklarımın hepsine haber verdim. Bu köyün içinde 1260 metrekarenin içine iki odalı bir yer biz de beyimle yaptık. Kaynatamın evi ayrı, bizimki ayrı. Evi ben şimdi bir kızım var. Öbür çocuklarım hiç ilgilenmedi benden. Katıldı, koy paralarını herkes aldı böldü. Bir kızımla yalvardım, ne olur beni sokağa atacaklar kızım burayı al dedim, ne olur. Ben dedim dışarı atmasın beni dedim ihalede. O kızım geldi bu köyü aldı. Benim yerim de hani tapu tek olduğundan benim ev de onunkinin içine girdi. Bu sefer çocuklar benden hep kavga etti, hep de tartışıyor. Diyor ki sen öbür kızına verdin. Kız diyor ki oğlum diyor, gelin bölün. Sen oğlum diye kazıkladığı yerden böyle bölün, tapunuzu çıkartın alın diyor. Ben istemiyorum sizin yerinizi. Ama yalvarıyorum ben bak bu evi bir kere yaptım hocam. Bir daha ihaleden geri aldım, borcunu ödüyorum. Ama bu çocuklarım beni, beyim öleli 8 sene oldu. Çok üzüyorlar beni, çok.
Allah kolaylık versin.
Çok üzüyorlar. Ama kızım diyor alın diyor. Bölün alın tapunuzu oğlum diyor. Gidin alın, ben size yerinizi istemiyorum. Ben babamın yerini istemiyorum diyor. Ben asla istemiyorum diyor. Tapu almıyorlar diyorlar. Erişti burası diyorlar. Bina kaçak gözüküyor. Yüklü bir para çıkıyor ceza diye. Bu sefer bana hiç rahatlık vermiyorlar.
Peki o ev, köy satılınca size para verdiler mi?
Biz hisse olarak yedik, biz almadık. Çocuklarım aldı hepsi.
Parayı aldılar.
Aldılar parayı. Bana beddua ediyorlar.
Parayı aldılar, anayı sattılar.
Bir de beddua ediyorlar.
Ya seni yüzüstü bıraktılar öyle.
Ben borç ödüyorum yine. İhalenin borcunu ödüyorum. Onlardan hiç beş kuruş almıyorum bak. Hocam bir şey daha soracağım. Bir de benim biraz rahatsız oğlum var. Ona ben Avana'dan 1+1 bir daire aldım. Kendi emekli paramdan ödüyorum. Kendim bağ bahçe yapıyorum. Bahçelerden geçiniyorum kendim. Emekli paramı da oraya yatırdım. Ona o yani büyük oğlum aldırdı. Bana al anne dedi. O dedi yarın bir gün bu dedi. Pamukçuk'ta iki katlı evimiz var. Orası satılırsa dedi. Çocuk ortada kalır dedi. Ben de aldım. Biraz kendisi çocuk dengesiz yani çocuğum biraz. Onu ödüyorum. İhaleden aldığımı ödüyorum.
Ev kimin üzerine?
Ama gel gelin efendim.
Aldığınız ev kimin üzerine?
Daha benim üzerimde, daha çocuğa da vermedim yani.
İyi etmişsin. En azından bir tane evin kalsın. Onun için sordum. Ya sen
Ya ben kendim köyde duruyorum. Ben sevmiyorum. Ben ne Abana'ya gidiyorum ne İstanbul'a. Ben burada kendi başıma, tek başıma. Kocam burada vefat etti. Orada duruyorum yanında işte.
peki o çocuğa devlet bakmıyor mu? Onun maaşı vardır.
Çocuğum şeyim biraz, ben onu anlatamıyorum size. Başka türlü bir hasta. Onunla da uğraşıyorum.
Ha, anladım.
Zaten ona bakıyorsun diye de kızıyorlar bana.
Anladım. Allah yardımcın olsun.
Onu da tedavisini yaptırıyorum, düzeltemiyorum. Tedavisini yaptırıyorum, düzeltemiyorum.
Tabii anneni atamaz, satamaz. Ne yapacak? Çocuğuna bakacak.
Yok yok, ben onu da çok seviyorum. Bir de benim 20 sene önce bir oğlum vuruldu, 27 yaşında.
Kaç oğlun var? Kaç oğlun, kaç kızın var?
3 oğul, onun bir oğlu var. 3 yaşındaydı babasının öldüğünde. O da şimdi
3 oğlun var, kızın da var.
3 kız 3 oğlan.
Bakmıyorlar sana.
Ya hepsi, ya ben onlara bana bakmasınlar. Ben onlardan para istemiyorum. Sadece beni üzmesinler. Onu istiyorum.
Peki o arsa satılmış, köy satılmış, ona siz itiraz edebilirsiniz. Avukatlar aracılığıyla itiraz edin. Biz buradan en azından sen gücün yettiğince bir yer al orada.
Ben zaten evim var içinde. Benim kendi yerim var. Ben tapu tek olduğundan burasının bölünmesi gerekiyor. Kız aldı ya. Mesela bir kazostra kaldırıp burayı benim yerimi böldürüp üzerlerinize alın diyorum. Veriyorum onlara. Ama almıyorlar, bana sarıyorlar. Bak bir kere yaptım burayı. Yarı yapıda da beyim öldü, öyle kaldı. Ondan sonra yine ihaleye satıldı. Oradan da aldım. Mücadele ediyor.
Peki, tabii bu biraz avukatlık mesele ama bir şey daha soracağım.
Evet.
Şu anda sizi çıkardılar mı o evden?
Yok, ben içinde oturuyorum evin. Kızım aldı, kızım aldı burayı.
Ha, kızın aldı.
Ya bak hepsine telefon ettim. Gelin koy ihaleye satılıyor diye hiçbirisi gelmedi.
Tamam, kızın aldıysa oturuyorsunuz, sıkıntı yok.
Ya oturuyorum, öbürküler sarıyor. Kızına verdim diye sarıyorlar bana.
Bırak onlar sen.
Ben vermedim. Kız al diyor zaten, böyle kardeşlerine diyor alın diyor.
Ya sen anacığım, anacığım kolun kanadın kırık, kocan ölmüş.
Evet.
Hasta bir çocuğa bakıyorsun, köyde tek başına kalıyorsun. Onlar sana bir sürü bahane buluyorlar.
Evet, evet hocam.
Sen keyfine bak, bırak onları dinleme. Hayırlı, hayırlı olan çocuklarınla yaş.
Ama böyle çok diyorlar bana. Diyorlar ölemezsin yatamazsın.
Onların derdine düşme, ne derse desinler. Allah ıslah etsin.
Amin.
Korkuyorum yani, ben diyorum haksız bir iş yapmadım. Sonra ben bu evi veriyorum hocam onlara. Veriyorum, alın diyorum, tapusunu çıkarın alın.
Anladım. Allah yardımcın olsun. Sen kızınla, sana hayırlı olanlarla yaşa. Diğerlerinde hiç kale alma. Onlar gelsinler.
Tamam, bir de bir şey soracağım hocam.
Söyle.
Bir oğlum ölmüştü benim 20 sene önce. Böyle bir namus yüzüne.
Kurtarayım derken çocuk arada vuruldu gitti. Onun 3 yaşında bir oğlu vardı. Şimdi okudu, büyüdü. Mayıs'ın 28'inde düğün var. Ondan da dua istiyorum hocam sizden. Ona da dua istiyorum.
Allah geleceğini güzel eylesin.
Amin.
Annesiyle beraber mi?
Annesi bak 22 yaşında dul kaldı. 25 senedir evlenmedi. Umre'ye gitti, Kur'an öğrendi.
O çocuklar için.
Çocuğunu dört dörtlük yetiştirdi.
Maşallah.
Allah razı olsun. Selam söyle.
Vallahi 22 yaşında kaldı hocam.
Hayırlı olsun.
Böyle bir gör böyle altın gibi insan çıktı ya. Kurban oldum Allah'a.
Tebrik ederiz. Kastamonu'nun düğünleri güzeldir.
Ben sağ ol. Çok teşekkür ederim hocam. Sağ ol.
Hayırlı düğünler olsun inşallah.
Allah razı olsun. Allah işlerinde başarılar nasip eylesin size de.
Sağ ol. Amin, amin.
Uzun ömür versin.
Sağ ol kardeşim.
Peki, hayırlı günler diliyoruz. Kastamonu'ya da selamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.